Kayak merkezimize eklemiş olduğumuz yeni bir kızak pistimiz var. Sadece kayak severlere ve yetişkinlere hitap etmekle kalmayıp çocukları da eğlendirebileceğimiz yeni bir kızak pistine kavuşturduk bu sene kayak merkezimizi. Yaklaşık yüz metre uzunluğunda çocukların ve ailelerin ilgi gördüğü güzel bir kızak pistimiz var. Orada da bu sene hafta sonu yoğunluğu yaşanmakta. Tüm kızak severleri de buraya bekliyoruz.
Ee, torunlarımla, ailemle, kardeşimle, abilerimle beraber geldik. Elimizde olan imkanlar ölçüsünde kayak takımları, işte naylon poşetleri, gördüğünüz e, elimizde yaptığımız bidondan kayak testleri, onlarla beraber kayıyoruz. Eğlenceli bir gün oldu. Yapan, burayı yapanlara teşekkür ediyoruz. Ellerine sağlık.
Ailemle beraber kaymaya geldik. Biz e, kayak takımıyla kaymayı bilmediğimiz için, profesyonel olmadığımız için kızaklarla kayıyoruz. E, kendimiz işte e, naylonları kestik, onlarla kayıyoruz. Çok eğleniyoruz. Çok güzel bir yer burası. E, kendimiz de Kastamonluyuz. Türkiye'nin her yerinden davet ediyoruz herkesi buraya.
İpinden tut çek Kıvanç, ipinden tut.
Daha önce geldi. Bak. Hocam ben...